Bu göçüklerin başlıca nedeni tabii dolgunun iyi yapılmamasından kaynaklanıyor. Lodos esince bu dalgalar dolgunun arasına girerek malzemelerin bir kısmını tekrar denize çekmekte. Dolayısıyla sahil yürüyüş bantında boşluklar oluşmakta ve buna bağlı olarak da göçmeler oluşmaktadır. Bu aslında can ve mal güvenliği açısından tehlikelidir. Bu alanların iyileştirilmesi acil olarak yapılması gerekir.
Tabii bir diğer neden bu alanların hemen yukarısında heyelan alanları var. Aktif heyelan alanları. Bu heyelanların topuk kısımları bu sahil kısmından çıkar. Dolayısıyla bu sahil kısmından çıkan topuk hareketleri bu dolguların deformasyonunda etkin rol oynayan ikinci bir parametredir. Buralara dikkat edilmesi gerekir diyoruz. Çünkü örneğin Maraş-Antakya depreminde olduğu gibi herhangi büyük bir depremde bu sahil yolu büyük bir zarar görebilecektir. Kuzey Anadolu fayı yaklaşık 15 kilometre uzaklıkta, olası büyük bir depremde bu sahil şeridimiz çok daha büyük zarar görebilecektir. Bu nedenle buralarda acil önlemler alınması gerekiyor. Tsunami deniz dalgalarının karayı basması olayıdır. Burada tsunami olayını da bekleyebiliriz ama tsunami'den ziyade buralarda bu sahilde sıvılaşma olayı var. İskenderun Körfezi'nde olduğu gibi sıvılaşmaya bağlı olarak da yaklaşık burası 1-1,5 metre daha denize doğru kayacaktır. Yazın güneşli bir günde sahilde yürüyen insanlarımız zarar görebilir bu anlamda eğer deprem o güne o saate denk gelirse. Dolayısıyla burada acil önlemler alınması gerekiyor. Bu alandaki dolguların daha kaliteli yapılması lazım. Bu alanlar tabii heyelan alanları, aktif heyelan alanları bulunmaktadır. Dolayısıyla bu heyelanların topuk kısmı denizin içerisinde kendini göstermektedir. Dolayısıyla denizin içerisinde de bir kara hareketi, bir deformasyon hareketi izlenmektedir.
Ya yapılması gerektiği zamanda yani annem korktu mesela geçerken, müdahale edilmesi lazım bu duruma.
Yani her gün böyle yürüyüş, sabah yürüyüşe geliyorsunuz.
Aynen, tehlikeli oluyor. Şey oluyor yani kardeşimle geçirirken falan korkuyoruz oradan. Tehlike arz ediyor buradan geçerken, yürüyüş yapılmasını mesela engelliyor. Korkuyoruz geçerken, tedirgin oluyoruz. Yani bu duruma müdahale edilmesi lazım.